Ne oyunundan bahsediyorsun?
Sizin ikinizin oyunu.
Tamam, ne oyunun olduğunu söyle. Biz oyun yapmadık.
Kayınvalidem bizim tabakları buluyor, düşük veriyor. Sana kalan iyi tabağı en azından diğerlerinden bir 5 veriyor.
Ay, bu konuyu açtığın çok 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 iyi oldu.
Evet.
Bunun oyunla hiçbir alakası yok. Senin kayınvalidenin açığını kendi ağzıyla söyledi. Evet dedi, gördüm dedi. Çünkü dedi en çok pişen dedi Emel'in tabağıydı dedi. En önce koyan oydu dedi. Emel'in tabağını buldu ve 5 verdi. Yani kazdığınız kuyuya kendiniz düştünüz. Biz öyle bir şey yapmadık. Sen Emel'cim hiç konuşma. Sana da sıra gelecekti zaten.
Kızlar yeter, içim şişti.
Emel bağırıyor, Emel.
Ben bu konuyu da burada kapatıyorum. Bundan sonra istediğini söyle, bitti.
Önce konuyu anlayın, sonra yorum yapın.
Ben fazla konuşarak kendimi yormak istemiyorum.
Benim burada ağlatabilecekleri tek şey ailem olur.
Timsah gözyaşları dökütüyorsun.
Günün birincisi.
Yani burada oyunu oynayan sizsiniz.
Hayır ben değilim, sizsiniz.
Ben
İlk Emel'in koyduğunu gördünüz, onun için biri yapıştırdınız.
Hayır, bunu siz gördünüz, söylediniz.
Siz de gördünüz, hepiniz gördünüz.
Ya Allah aşkına ben şuraya odaklanmayı, siz hep dürtüklüyorsunuz böyle şeyleri görüp söyleyen sizsiniz.
Hepiniz. Siz de gördünüz ve biri
Ama bunu siz söylediniz.
Ben söyledim.
Siz söylediniz.
Ya işte.
Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Zaten başından beri siz yeni katıldınız ama bir yarışma, rekabet ortamındayız.
Evet.
Şunu dediniz. Hanginiz dedi bilmiyorum. Zaten sizin tavrınızdan belli. Bundan sonra Hatice'nin tabağını arayıp ona bir vereceğinizi söylediniz.
Ben söyledim.
Hah, tamam bak siz de aynı
Ama
Siz aramıyor musun Allah aşkına?
tavırdasınız.
Ya burada şimdi aramıyorum
Hayır.
Niye hiç Hatice'ye bir
demek yalan olur.
Bak
gelmiyor
Tabii ki
nedenini
sence?
herkes arıyor.
söyleyeyim mi ben? Hatice'ye niye bir söyleyeyim mi ama bir bırak söyleyeyim.
Ya öyle. Söyle, ha, söyle tamam söyle.
Şimdi Hatice benim verdiğim puanlarla iki kere bilezik almadı. Sizlerin verdiği puanlarla aldı bunları. Benim verdiğim puanlarla değil. Ben Hatice'ye hep yapacaksın dedim. Lezzetli yapacaksın.
evet.
Lezzetin peşinden. Benim puanımla almadı ki.
Yani lezzetli bulduğunuz için mi Hatice'ye verdiniz?
Siz lezzetli buldunuz ve sizin verdiğiniz puanlarla bu bilezikleri aldım.
Biz hep vermedik canım. Sen hiçbir vermediği için Hatice birinci oluyor. Sen hiç Hatice'ye biri vermiyorsun. Konduramıyorsun.
Aa, olur mu öyle bir şey?
Buluyorsun. Evet oluyor. Ben geldim geleli hiç vermedin.
Verdim.
Ben bu dördüncü haftam
Arkadaşım beraber verdik, hatta sen birbirleri dizdirdin.
ben verdim.
Arkamdan ben de dizdirdim birbirleri.
Ben verdim. Sen vermedin Hatice'ye bir.
Kayınvaliden çok güzel bir bahane buldu, hatırlatırım. Diyor ki karabiber yanmış. Karabiber yanması diye bir şey var mı ya? Ben ilk defa duydum dün buradan ha. O da bir bahaneydi de.
Karabiber yanmış mı dedi.
Evet, karabiber yanmış dedi. Böyle bir şey var mı ya?
Yalnız
Dün internetten acaba bilmiyorum diye girip baktım. O da yok yani. Öyle bir şey olamaz.
onun yorumlarının gidip hesabını kayınvalideme sorarsın. Tadımı ben yapmıyorum.
Ben sana soruyorum önce. Dün onun gayet belliydi oyun oynadığı da şimdi sana soruyorum. Gurur duyuyor musun böyle bir haksızlık karşısında?
Ya siz işiniz gücünüz bizi var ya oyuncu yaptınız çıktınız ya Allah aşkına ben aldığım puanlar ortada oyun yapmış olsam.
Evet, oynarsan görünüyor zaten bu gayet.
Hayır ben oyun yapmış olmuş olsam zaten tamam mı? Eğer öyle düşünüyorsunuz ya ben sürekli kimseye fırsat vermem. Habire birinci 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 olur giderim. Oyun olursa böyle olur.
Karabiber şey olunca böyle bir güzel ağzıma yanık geliyor. Hani boğazımı yakıyor. Öyle bir şey yok. Biz araştırdık. Karabiber yanmaz. Öyle de bir acılık bırakmaz.
Ya Allah aşkına, Allah aşkına ben onu demedim.
Yok öyle bir şey Hüsniye Hanım. Dedin.
Karabiber fırının içinde yemek çok piştiğinde eğer yanarsa baharatın lezzeti değişir. Her sadece karabiberde değil, bütün baharatlarda bu böyle.
Hiçbir şey olmazmış.
Bütün baharat.
Kesinlikle dediler.
Niye, profesörü mü var bunun?
Aşçılar, evet hepsine sorduk. Kesinlikle öyle bir şey yokmuş.
E bana sorsaydın bir de söylüyorum işte.
Sen profesör müsün?
Ben profesör değilim ama ben gurme de değilim.
Aşçıbaşı mısın? Gurme misin? He.
Benim ağzımın bir lezzeti var. Ben bir lezzet peşinde gidiyorum.
E tamam da ama bu kadar insan hayır dedikçe sen evet diyorsun.
Gıda, hayır arkadaşım onlar bilmiyormuş. Bilmiyormuş, ben bilmiyormuş.
Ha hiçbiri bilmiyor.
Çünkü her gıdanın pişme şekli farklıdır.
Aa tamam.
Birbiriyle pişme, harmanlanma şekli farklıdır. Farklı değişimlere uğrar.
Tamam.
Yok, sen bunu bana söyle, bunu söyleyen adama bana bunu açıklama yapması lazım.
Tamam ama
Ben de her lafa...
buraya gelsin davet edelim bari de açıklama yapsın.
Çağır açıklasın ya, Allah Allah.
Ben kesinlikle oyun falan yapmıyorum. Hepinizin gözünün önünde ne yapıyorsak o. Ama senin kayınvaliden dün dedi ki en önce dedi Emel koydu dedi onu dedi. En kızarık onundu dedi ve o yüzden bulduğunu söyledi. Yani bunu gelip de bizim üzerimizden geçinme. Asıl senin kayınvaliden dün bariz buldu yani ve gördü.
Ya Hatice sen sürekli...
Dün bana hiçbir şekilde açıklama yapamazsın. Bunun bir açıklaması yok Hatice.
Emel bir saniye ama Hatice'nin Hüsniye teyze bana 5 verdi. Lezzeti arıyordu. Demek ki benim tabağım lezzetli geldi.
Bana bundan sonra kimse lezzet lezzet demesin. Elif.
Tamam işte ben geldim lezzet.
Sen lezzeti aradığını mı düşünüyorsun Hüsniye teyzenin?
Gerçekten.
Lezzeti arıyorum dedi, bana 5 verdi.
Sana 5 verdi diye mi bunu düşünüyorsun peki? Ki?
Kadın lezzeti arıyorum demedi mi?
E tam o hep geldiğinden beri bunu söylüyor.
Hatice'ye 5 vermedi sonuçta.
Bu lafını hatırlatacağım sana Elif, sana dün verdi diye sen lezzet diyorsan sana düşük verdiğinde sakın deme ki siz başka bir strateji yapıyorsunuz deme.
Kesinlikle. Onu da tadacak o Cansu. Onu da görecek.
Bu arada Cansu ve Hatice, etleri niye doğradınız yine?
Efendim?
Etleri.
Çok büyük olanlarını doğradım. Çok büyükler var arada, sonra pişmiyor diye şey oluyor ya, öyle olmasın diye.
Kural ihlali mi yapıyorsunuz?
Nasıl?
Yani
Kural değil de etleri niye doğradınız diye sordum.
Kural ihlali değil bu.
Hayır
İlk
ama biz
yani.
defa et küçülten de ben değilim.
doğramadık.
Ay bugün böyle bir garip bir kavga içindesiniz. Sen ne yapıyorsun Emel?
Kaktüs, Fatih Bey ben kaktüslü bone taktım ya bugün.
Herkes bir savunma içinde.
Evet.
Kaktüslerimi artık batırmaya geldim.
Kız, bu ameliyat bonesi değil mi?
Bunlar benim şans bonelerim.
Ay.
He.
Evet.
Evet. Sen ne yapıyorsun Emel?
Küp küp doğruyorum.
Küp küp doğruyorsun.
Küp. Hı hı.
Etin ne durumda? Pişiyor mu etin?
Onun evet suyunu biraz çekmesini bekliyorum.
Hadi. Hızlı hızlı.
Soğanları atacağım.
Çok hızlı istiyorum. Çok hızlı istiyorum. Hızlı bir şekilde yapınız bunu. Sizin 20 dakikanız geçti bile neredeyse. Neredeyse 20 dakikanız geçti. Artık olmaz bu. Evet. Sevgili yönetmenim biliyorsunuz ki bu süreyi asla geçirmem. Bu kızlar 60 dakikanın sonunda bu yemekleri masaya koyacaklar. Sizden rica ediyorum. Bana da gerekli bilgileri, teminatları <laughs> verirsiniz. Acaba bunlar yapacak mı bu yemeği? Bugün çok kavga ediyorlar. Ben bir kayınvalidelerin yanına gidiyorum bakayım. Onlar da meraklı meraklı bakıyorlar. Görüşürüz.
Şuraya dizilen o dört tabakta kimse ben gelinimin tabağını aramıyorum diyorsa yalan.
Ben lezzeti arıyorum.
Yok, yalan.
Hayır dün hakkaniyet mi vardı Hüsniye Hanım
Ya ben buna
Ne
dün?
asla ve asla
vardı dün?
Dün
inanmıyorum.
Allah aşkına.
hakkaniyet mi vardı?
Evet.
Bak ne diyor?
Ha, ben kalkacağım 5 vereceğim. Kendi gelinimin tabağını aramayacağım, 1 vereceğim. Yok öyle bir şey. Ben arıyorum. Ben arıyorum. Ve burada herkesin de aradığını biliyorum.
Çok kötü de olsa
Ya bir ben aramıyorum.
Düşünüyorum.
Ama bak şimdi
5 verir misiniz? Çok kötü de olsa.
Çok kötü olsa vermem. Dün bak kimseye 5 vermedim ben.
Yani tamam o zaman siz
Çiğdem Hanım,
Ama arıyorum yani.
de lezzeti arıyorsunuz. Evet.
Tabağımı da arıyorum, lezzeti de.
Fatih Bey bunu hep söylüyorlar. Ben bunu bir daha söyleyeyim mi? Siz kayınvalide olarak gelininizin tabağını buldunuz, 5 verdiniz.
Evet.
Eyvallah.
Çok güzelse 5 veririm.
Tamam.
Güzel değilse.
O buldunuz, aradık bulduk ve...
Ama en azından 1 vermem yani o tabağa.
Hayır çok mu güzeldi onu da sorun.
Ama ya ben bitireyim Allah aşkına Fatih Bey, bir bitireyim.
Dünkü tabak çok mu güzeldi? Tamam bitir. Bitir.
Şimdi her kayınvalide gelin tabağını aldı buldu 5'i.
Evet.
Burada birinci çıkmaz. Burada 3 kayınvalideden alınan puan kazandırır.
Olsun. Olsun, tesadüfen bir iki kayınvalide de bir 5 verir, oldu bitti.
Ya ama size şunu söyleyeyim bak.
Bu kadar basit yani.
Burada hangi tekniği uyguluyor arkadaşlar biliyor musunuz artık? Artık herkes birinci olan Hatice'nin tabağını arıyor bir vermek için. Oyun böyle kuruldu artık.
O var.
Bunu yapıyorlar.
Tamam işte bir verelim.
Anlatabildim mi?
Eskaza kendime 3 vermiş olabilirim falan.
Ama Hatice son bir haftadır falan zayıf ama.
Ona 1 vereyim gitsin.
Evet zayıf çünkü bunu yapıyor.
Nazar değmiş Hatice'ye.
Hayır hayır, bunu artık bu uygulamada Hatice'nin tabağını arıyorlar. Gelinlerin tabağını aramıyorlar.
Çünkü bulamıyor kayınvalidesi, bulamıyor.
Bak.
Hatice'nin tabağını bulamıyor.
Fatih Bey bilezikler de
Hayatım
Ben tabaktan anlasam kendi
gitti.
benle alakası yok. Siz Hatice'nin tabağını arayıp bir vermeye bakıyorsunuz.
gelinime 5 veririm, öyle değil mi?
Yani aradık bulduk mu diyorsun sen? Şimdi Hatice'nin tabağını.
Oo, evet bunu gelin tabağı aranmıyor.
Bence tabaktan anlamıyorum diyor sevgili hanım.
Tabaktan anlasam Cansu'yu hep 5 5 5 yapıştırırım. Bakıyorum lezzetine göre.
Ya sen tabağı ararım diyorsun, lezzet.
Yo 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 hayır.
Lezzetine göre bakıyorum.
Cansu'nun tabağını aramıyorsun. Sen Hatice'nin tabağını arıyorsun bir vermek için.
Espri olsun diye öyle bir şey söyledim.
Vallahi o kapağı açınca acaba bu benim gelinim mi?
Şimdi ondan üstüme geliyor.
Acaba bu benim gelinim mi?
Yani herkes tabii ki.
Herkes içinden bunu geçiriyor.
Tabii
Aa ben onu geçirmiyorum.
Doğruya doğru şimdi.
Hiç geçirmiyorum.
Ya hiç zannetmiyorum, hiç zannetmiyorum.
Benim Elif'e bir sorum var.
Sor.
Dün kayınvaliden herkes hakkında bir şey söylemiş, görüşünü. Sen ne düşünüyorsun? Sen bu geldiğinden beri bir şey söylemedin.
Yani Emel, ben söyledim aslında, sen duydun mu bilmiyorum da kaplumbağa gibi kabuğuna çekilmişsin, orada yemeğine gömülüyorsun. Ama daha dediğim ilk günden de söylediğim gibi daha piyasaya bilezik takıp çıktığını görmedim. Hatice de buraları ben yarattım edasında. Buranın koğuş ağası benim, kimse konuşamaz der gibi geliyor bana.